Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz şahane midye börekleri yapacağız şimdi. Buyurun tarifimize. Arkadaşlar, patatesli midye böreğimi yapmaya başladım. Önce içini hazırlıyorum. İki tane e, patatesi doğradım. Böyle bakın, üzerine sıcak su koydum. Böyle beş altı dakika kaynayacak. Patatesler ezildiğinde suyunu süzeceğim. Evet, patateslerimiz pişerken şöyle iki yemek kaşığı zeytinyağı koydum. Bir adet soğanım var. Onu da ekledim. Soğanla kavurayım şimdi. Evet, soğanlarım kavruldu. Çok az karabiber, kırmızı toz biber, bir çay kaşığı kadar ve kapatıyorum altını. Patateslerim piştikten sonra ezeceğim. Patatesin içine bunu katacağım. Evet, bakıyorum patateslerim pişti. Söndürüyorum arkadaşlar. Patateslerimi bir şöyle kevgir yardımıyla alıyorum içinden. Ve patateslerimi bir çatal yardımıyla eziyorum. Patateslerimi ezdim. Şimdi kavurmuş olduğum soğanımı karıştırıyorum. Karıştırdım. Çok güzel bir e, börek içi ya da poğaça içi, her şey için kullanabilirsiniz bu harcı. Çok güzel bir iç harç oldu. Şimdi bunu soğusun. Bir kenara alayım. Evet, bu arada e, yufkalarımı ıslatmak için sosumu hazırlayayım. İçim soğurken. Bir yumurta. Bir yumurtayı çırpıyorum. Bir su bardağı yoğurt. Yoğurdun sulu yerinden. Yarım su bardağı maden suyu. Yarım su bardağı sıvı yağ çırpıyorum. Evet, bu böreğimde ben üç tane yufka kullanacağım. üç tane yufkam var. Yufkalarımı Böleceğim. Yufkalarım da büyükmüş, tezgahıma zor sığıyor. altı parçaya böldüm. Bir yufkayı altı parçaya böldüm. Evet, yufkama koydum. Şimdi şöyle her tarafına gelecek şekilde sosundan sürüyorum. Sonra şu üçgen yerinden şöyle geniş tarafa doğru ittiriyorum. Uçlarını bir araya getiriyorum. Bir miktar iç harcımızdan koyup kıvırıp bu şekilde yağlanmış tepsime sıralıyorum. Şimdi bir tane daha yapalım. Her yerine tekrar bakın ikinciyi yapıyorum. Ee, yufkalar büyük olduğu için altıya böldüm arkadaşlar. Çok yoksa kaba kaba olacaktı. Böyle e, çok güzel, boyutu da güzel oldu. Bu şekilde bakın sosladım. Sonra şu altının üçgen yerinden şöyle toplata toplata sonra buralarını üst üste koyuyorum. İçimizden koyup sonra şöyle sarıyorum. Bakın hiç şeklini bozmadan tepsimize koyuyoruz. Evet, ben böyle şimdi bütün yufkalarımı yapmaya devam ediyorum. Çok da pratik oluyor. Bakın. Sonra şu kenarları topluyorum. İçimizden koyup bakın. Evet, ben devam ediyorum. Şu kalan sosumun içerisine bir yumurta kırıyorum.
Onu güzelce çırpıp böreklerimin üzerine sürüyorum. Bakın arkadaşlar, e, tam on sekiz tane börek çıktı. üç tane yufkadan. Evet, bol bol sürüyorum. Şu üzerlerine şöyle bir tutam gelecek kadar çörek otu atıyorum. Çok yakışıyor çünkü. Ve böreklerimiz yüz seksen derecede alt üst önceden ısıtılmış fırına giriyor. Evet, böreklerimizi fırından çıkardım. Bakın nar gibi kızardılar. Altı üstü çıtır çıtır. Şöyle hep yapıyoruz ya artık böreklere bakın. Çıtır çıtır. Bir de böyle kabardılar. Altları da çok güzel kızardı. Şimdi göstereceğim. Arkadaşlar tabağımıza aldım. Midye böreklerimizi bakın. Altı da üstü de çıtır çıtır. Dışı çıtır. Ortasına doğru hafif yumuşak. Çok güzel börekler oldu. Patatesli midye böreklerimiz hazır. Bir tepsi börek. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basabilirsiniz. Eğer sizinle bu videoda ilk kez karşılaştıysak bundan sonraki videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Evet, yine kolay, değişik, pratik tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.